Arkadaşlar merhaba. Bugün size Orcamp'ın üçlü alüminyum tencere setini tanıtacağım. Kendisi üç ana parçadan oluşmaktadır. Bir de taşıma çantası mevcuttur. Taşıma çantası bu şekilde kapanabilmektedir. İstediğiniz yere rahatça taşıyabilirsiniz. Ürün yedi yüz beş gram ağırlığındadır toplamda. üç ana parça olmak üzere. Şimdi ürünü yavaş yavaş taşıma çantasından çıkartalım. Taşıma çantasının içi kumaş, dışı filedir. Kirli de koysanız dışarıya taşma yapmaz. Ürünümüzü açalım. Bir adet kapak mevcuttur ürün içerisinde. Tavası katlanır saplıdır. Saplarını açıp kullanabilirsiniz. Plastik kısımları elinizi yakmaz. Bu kapak hem tava hem tencere için kullanabileceğiniz tek bir kapaktır. Ürün içerisinden ayrıca bir tane tahta kaşık, bir tane sünger, bir tane de kepçe çıkmaktadır. Bu kepçeyi tutma kısmını birbirine yaklaştırarak kilitleyebilir. Tekrar açmak için de biraz sıkıştırarak açabilirsiniz. Oldukça pratik bir üründür. İçerisinden bir tane sıfır nokta yedi litre demlik çıkmaktadır. Yine plastik kısmı elinizi yakmaması için tasarlanmıştır. Rahatça kullanabilirsiniz. Bir tane bu şekilde tenceresi çıkmaktadır. Yine katlanır saplıdır. Aynı kapak hem onun için hem tava için kullanılabilir. İki tane plastik kasesi mevcuttur. Bunları da çorba kasesi olarak kullanabilirsiniz. Ürün totalde üç ana parça ve yan ürünler olarak bu şekilde kullanıma sunulmuştur. Güzel günlerde kullanın.